Fransız Milan kutucuğuna Theo Hernandez'i söylüyorum.
Ben de hemen köşeyi kapatacağım. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi kazanmış Pepe.
Şampiyonlar Ligi kazanmış, Dünya Kupası kazanmış kutucuğuna Goat Lionel Messi.
O zaman hemen yolunu tıkayım Ahmet'im. Beşiktaş, Sevilla, Alvaro Negredo.
O zaman ben de senin yolunu tıkayım Doğukan. Beşiktaş Milan kutucuğuna Jose Sosa diyorum.
Ee, o kadroda var mıydı tam hatırlamıyorum ama Dünya Kupası kazanmış Milanlı Kakaleyte.
Fransız Sevilla'ya ülkemizde de forma giymiş Samir Nasri.
Daha çok tatile gelmişti.
Biraz öyle oldu ama kalitedir.
Şampiyonlar Ligi kazanmış Fransız, belki de bir Ballon d'Or adayı Osman Dembele.
Alır mı sence?
Alabilir, kimse yok demez.
Hadi bakalım, göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Doğukan'ım berabere bitti. Son bir kutucuğum kaldı. Dünya Kupası kazanmış Sevilla ve şu an orayı bulamıyorum. Yani aklıma bir isim gelmiyor. O yüzden arkadan bir ipucu alabilirim.
Dünya Kupası kazanmış Sevilla boşluğunu aradığımız topçu bir defans oyuncusu.
Aa, tamam. Şu an geldi. Zaten Sevilla'da da çıkış yapan efsane stoper Sergio Ramos.
Hatta ilk sağ bek çıkmıştı. Sonradan stopere evrilen bir efsane.
Doğukan'ım tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim kardeşim. Ağzına sağlık. Hazırlayanların da eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Keyifli tabloydu gayet.
Bu tarz videoların devamı için bizi takip edip beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.